İyi günler efendim. Eyvallah.
İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE BAŞKANI TUNÇ SOYER, Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde 4 Mart'ta Fuar İzmir'de açılışı yapılan 4 fuarı ziyaret etti.
Evet.
4. Uluslararası Otel, Restoran, Kafe, Çamaşırhane Ekipmanları, Ağırlama ve Konaklama Teknolojileri Fuarı, Uluslararası Ev Dışı Tüketim Fuarı, Ambalajlama Paketleme Teknolojileri Fuarı ve Gıda Ürünleri Fuarı'nın katılımcıları ve ziyaretçileriyle bir araya gelen Başkan Soyer başarılı bir fuar diledi.
Evet, merhabalar.
Fuar İzmir'de düzenlenen 4 fuarın açılışı deprem felaketi nedeniyle siyah kurdeleyle yapılmıştı. Sektörün buluşma noktası fuarda otel tekstili, mobilyaları, ambalaj, gıda, mutfak, otel odası, çamaşırhane, restoran ürün ve ekipmanları, aydınlatma, güvenlik sistemleri, havuz ve aksesuarları, soğutma grupları, otel ve restoran yapı danışmanlık firmalarından oluşan yaklaşık 400 marka yer aldı.
Harikasınız her zaman olduğu gibi.
Fuar alanında 200 metrekarelik dayanışma mutfağı kuruldu. Dayanışma mutfağında şefler kazanları İzmir'de misafir edilen depremzedeler için kaynattı. Türkiye Aşçılar Federasyonu üye dernekleri gün boyunca kendi yörelerine özgü lezzetlerden seçkiler sundu. Bu sene ilk kez kurulan Kemeraltı Sokağı da fuara damga vurdu.